Ya kardeşim, Atatürk beyni sulanmış hafızların dini diyor. Yani bunu niye saklıyoruz ya? Yani ne olur kıvırmayalım artık. Yani senelerdir Türkiye'de bu yapılıyor. Meclisteki o meşhur konuşması, açılış konuşmasıyla, Medeni Bilgiler kitabındaki el yazısıyla Afet Hanım'ın yayınladığı örnekler ateist metinlerdir.
Fakat bu prensipleri gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla asla bir tutmamalıdır. Biz ilhamlarımızı gökten ve gayipten değil, doğrudan doğruya hayattan almış bulunuyoruz.
Atatürk'ün gökten indiği söylenen, düşünülen kitaplar ifadesiyle kastettiği kitaplar Kur'an-ı Kerim'dir. Ya bunu niye saklıyoruz Allah aşkına? Kıvırmayalım. Bunlar dine reddiyedir efendim. Bunu söylemekte bir şey yok ki, açık açık söylemek lazım. Gökten indiği sanılan kitaplar ve hurafe dediği bir dakika, bir dakika hocam.
Ama zannedenler diyor bak. Zannedenlere kastediyor.
Hurafe diyor Kur'an'a. Yani yapmayın bunu. Sen de biliyorsun ne olduğunu gayet iyi.